Eyüp'teyiz. Bugünkü sorumuz Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. yirmi yıllık tecrübesi var. Dünyaya tanınmış bir kişi yani. Bunu sormaya gerek var mı yani? Zaten şey terfileri şeyin omuzun üzerindedir yani. Hiç sormaya gerek yok. Tamam efendim.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Ee, liderimiz olduğu için.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki reis.
Neden abi?
Görüyoruz olanları da ondan.
Neyi görüyorsunuz abi?
Yaptığı icraatlar, işleri.
Yapıyor diyorsun.
Siz görmüyor musunuz?
Biz görüyoruz abi. Biz soruyoruz.
Ben de söylüyorum. İşte icraatlar ortada. Alternatifi de yok. Yani Erdoğan'dan başka alternatif var mı Cumhurbaşkanı olacak?
Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu.
Onlar iki tane koyunu güdemezler. İnan güdemezler. Bu insanlar biliyorlar her şeyi.
Teşekkür ederim. Abim merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Hayat görüşüme uygun olduğu için.
O yüzden.
Evet.
Sağ olun. Ablam böyle size soralım.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun. Beyefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kararsızlık var.
Kararsızsınız.
Evet.
Neden kararsızsınız?
Eskiye dönüş istiyoruz ama eski dönüşün de biraz düzelmesini bekliyoruz. Süreç içerisinde değerlendirmelerimizi yapacağız tabii. Teşekkür.
Eskiye döner miyiz?
Tabii ki niye olmasın? Olabilir ama bazı düzenlemelere ihtiyaç var.
Neler onlar?
Hak, adalet ve hukuk. Bunlar temel zemin sağlam olduktan sonra her şey gelir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, kolay gelsin.
İyi günler. Beyefendi merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İmamoğlu.
Neden Ekrem İmamoğlu?
Benim görüşümü yansıtır.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederim. Teyzem size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi çocuklarım İmamoğlu diyor.
Siz ne diyorsunuz?
E, ben de ben önceden hep AK Partiliydim.
Siz de çocuklara mı dinliyorsunuz? Evet.
E şimdi bilmiyorum.
Şimdi bilmiyorsunuz. Ama çocuklar Ekrem İmamoğlu diyor.
Evet, evet.
Siz onlardan dolayı verir misiniz?
E, Vallahi AK Parti'ye veririm. Ben Tayyip Erdoğan'ı beğeniyorum. <laughs> Evet, evet, evet.
Recep Tayyip Erdoğan devam diyor. Teşekkür ederim. Ablam Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Sonuna kadar İmamoğlu.
Neden abla?
Neden? Çünkü ilk seçimde de ona oyumu verdim. Yeter artık. Yeter artık. Maalesef yok.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
E, görüyorsun be güzelim ortamı. Yani.
Çözülecek dediler abla.
He, çözülecek. Ya biz çok kandırıldık. Yapmayın kurban olayım. Yok öyle bir şey.
Ya Türkiye uçmuş be oğlum. Yani hiçbir şeyin bir hükmü yok ki. Ne yani, hangisi? Hangisi? Siz, siz de gençsiniz, biliyorsunuz. Bak dolaşıyorsunuz. Halkın ağzından dinliyorsunuz. Maalesef.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bu e, YouTube'da mı?
YouTube'da, Facebook'ta Magazin Forever'da izlersin.
Tamam canım.
Hanımefendi merhaba. Ekrem, teşekkür ederim teyzem. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan her zaman. Ya ben otuz senedir Avrupa'dayım ve otuz senedir her sene iki sefer, üç sefer gelirim Türkiye'ye. Ve bu Tayyip Erdoğan zamandaki değişimin hepsini gördük. Şimdi dışarıdan bakmak farklı oluyor her zaman. Biz görüyoruz ülkemizi, biz orada da bizim başımız çok dik yürüyoruz.
Burada genelde vatandaş pahalılıktan bahsediyor.
Vatandaş şu an Recep Tayyip Erdoğan başta olduğu için onu suçluyor. İnanın ki Ekrem İmamoğlu veya Kılıçdaroğlu olsaydı onu suçlayacaktı. Çünkü şu an dünyada bir kriz var. Savaşlar var, gizli savaşlar var, soğuk savaşlar var. Onların yüzünden her türlü kriz yaşanıyor. Petrol krizi olacak, daha ileride ne krizler göreceğiz bilemeyeceğiz. Ve bunu hiç kimse engelleyemeyecek yani.
Teşekkür. Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Beyefendi merhabalar. Buyurun, Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi hangisi gelirse hayırlı olsun. Ne diyeyim?
Size göre hangisi hayırlı?
Vallahi şey daha iyi. Tayyip daha iyi.
Erdoğan.
Evet, evet.
Neden?
Ya ülke şey etti bak, yolları şeyler her tarafı güzel yapıyor. O yüzden.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hayırlı.
Evet, sorumuza devam ediyoruz. Abim, Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Sormana gerek ya kardeşim. Daha öğrenemedim. İlk lafını söyledin sen bana. İmamoğlu da baş, başka kim o?
Neden İmamoğlu abi?
Ne olacak kardeşim? Bu memleketi kim kurtaracak? Bu memleket batmış, satılmadık yeri kalmamış bu memleketin. He?
İmamoğlu kurtarabilir mi abi?
Ya bu ya kurtaracak birisi gelsin. Ama bu gitsin başımızdan. Yani ayrı biri gelsin buraya. Bu memleketi bu hale düşer mi ya? Bu, bu ecdatlar neler bıraktı buraya? Satılmadık yer kalmadı ya. Bu memleketin çöpünü bile sattılar ya. Çöpünü çöpünü kardeşim ya. İnsan gibi yaşamak istemiyor millet yani. Ya. Ya ben de
Sağ ol abim. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu, Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan zaten seviyoruz. Ekrem İmamoğlu yok. Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Sağ olun.
Neden Recep Tayyip Erdoğan? Ben yirmi beş senedir ilk defa İstanbul'a bugün geliyorum. Ben nereye gidiyorum geliyorum, bütün camiler hep millet doludur. Bütün camiler millet doludur.
Bugün cuma ya abim, ondan
Bugün cuma, ya bugün değil. Her günde ben camiye gidiyorum. Bir haftadır camilerden dolaşıyorum. Nereye? Bahçeli evlerden gidiyorum, camiye gidiyorum. İkinci namaz, üçüncü namazında Recep Tayyip Erdoğan'dan gördüm görmedim bu camileri dolduruyorlar. Başka, ben de Diyarbakırlıyım. O seviyorum da onu. Ölüme kadar da ben kendi onu seviyorum. Hadi çok sağ olasın, Allah razı olsun.
Abim, Ekrem İmamoğlu gelse camiler dolmayacak mı?
İşte onu istemiyor. Evet.
İslam istemiyor. Anlamadım orayı.
Ya şimdi televizyona girsem bile bizi görüyor mu? <laughs> Ya Ekrem İmamoğlu. Tamam o da kendi demiyorum iyi değil mi? Herkes insan kendi işlerini birisini istiyor. Ben Tayyip Erdoğan'ı istiyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın Allah.
Ekrem e, Allah razı olsun. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan çünkü yılların şeyi, tecrübesi var. Ekrem İmamoğlu geleli daha bir çivi çakmadı. Hizmet yok. Çene bol. Efendim sana söyleyeyim. Bir şeye zam yapmayacağım dedi. Yüzde beş yüz zam yaptı. Yani o zihniyetten hayır çıkmaz abi. Allah o zihniyeti Türkiye'nin başından alsın gitsin. O zihniyet yok. Gördük yani biz bunları, yaşadık. Şimdi onlar gelse Allah vermesin ne millet açlığı maaşını alabiliyor ne karnımız doyar abi. Şarapçı bunlar ya. He?
Teşekkür ederim.
Elhamdülillah. Çok şükür. Çok şükür. Çok.
Teşekkür ederim abi.
Bir şey değil efendim.
Buyurun ablam. Buyurun ablam. Ablacığım size soralım.
Marketlere gidin de görün marketleri kaç para her şey.
Anket yapıyoruz ablam. Seçim yaklaşıyor biliyorsunuz. Ekrem
Tutmuyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Ha üstüme bak. Üstüme bak.
Sayesinde bugüne gel. Tayyip var ya, Allah onu başımla. Sizin gibi değil.
Sizin gibi bak sizin gibi örümcek kafaların yüz.
Bildiği gibi.
Sağ olun. Teşekkür ederim ablam. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Teşekkür ederiz. Soralım abim sana da. Abi. Evet fark ettim.
Yani reis.
Abim sakin olalım.
Anladın mı?
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye anket yapıyoruz.
Abi bak bence ikisi de değil.
Kim abim?
Abi ikisi de değil. Öyle onlar öldü gitti. Vardı güzel insanlar vardı. Anladın mı abicim? Gerçek vatanseverler vardı. Onlar öldü gitti. Benim için şu an hiçbiri yok abi.
Peki ikisi aday olsa verir misin birini?
İkisine de vermem.
İkisine de vermez.
Vermem abi.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu ya onu da anlayamadık, çözemedik. Yıllardır bir çözebilsek, görüşlerini, hangi siyasete mensup olduğunu bir anlayabilsek ona da verelim.
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Abi,
Hep soru işareti var değil mi abi?
abi aynen ya. Hep kafamızda şey var artık. Millet kimseye güvenir olmadı ya. Anladım. Her gelen acı çektiriyor bu insanlara. Ya ben her gün bu ülkede zamlarla mı uğraşacağım abi? Her markete gittiğimde zamlarımı göreceğim ya. Nereye kadar dayanacağım? Nereye kadar yetişeceğim? Bıktık abi. Her ay ben dört yüz lira beş yüz lira elektrik faturası ödüyorum bu ülkede ya. Aldığım maaş kaç para benim abi? Asgari ücret diyor bana altı buçuk milyar. Ee, kiralar olmuş altı buçuk milyar abi. beş milyar, sekiz buçuk milyara ben kira gördüm bu ülkede ya. E biz ne yapalım abi? Bizi suça mı teşvik ediyorlar? Ne yapalım ya?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle, başkası hiç bu işi çeviremez abi. Abi dış devletlerde gidip işbirliği yapıyor, sağlıyor, diyalog kuruyor. Tahıl ürünü dünyaya yapan kim bunu yapanlar?
Şey mi yapacak bunu Kılıçdaroğlu mu, İmamoğlu mu? Hiçbirisi yapamaz. Onunla geldin miydi eskisinden daha kötü olur. Sanıyorlar ki bu dünya aynı yerinde duruyor. Durur mu ya? İlla ki pahalılık da olacak, maaşın da artıyor. Buna göre onun çaresine bakıyor bu adam, uğraşıyor. Bundan başkası yapamaz abi.
Teşekkür ederim.
Beceremez kesinlikle. Hadi,
Beyefendi size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu kes, kesinlikle. E, geldiğinden beri doğruluğu gördük. Bu yaşa geldim yirmi senedir. yirmi sene her seçim zamanı e, Recep Tayyip Erdoğan oyunuzu bana verin. Göreceksiniz nasıl her şey düzelecek diyor. Palavra. Hep palavra. Onun için.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hanımefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Başka yok. Yok maalesef.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
He?
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Ben onu seviyorum. O her şeyi savunuyor. Allah için çalışıyor, ben de Allah için onu seviyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Allah için. O fakir fukaranın babasıdır. Herkese meydan okur. Bütün ülkelere meydan okur. Allah razı olsun. Allah onu başımıza eksik etmez. Başka, Allah sizden de razı olsun.
Amin, sağ olasın. Ablam Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Seviyoruz onu. Her şekilde.
Teşekkür ederim, sağ olun. Beyefendi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya kesinlikle bu soru yani sizin de zamanınızı çalan bir soru olarak düşünüyorum. Herkesin yaptıkları belli. Anlatabiliyor muyum? Geçmişi belli, evveliyatı belli. Hangi kıbleye selam verdikleri belli. Yani isim söylemeye bile gerek yok bence yani.
Anket yapıyorum ya, bir isim olsun.
He, Erdoğan tabii ki yani. Hiç kayıtsız şartsız hem de. Ben yani partisine falan üye de değilim ama adam maşallah yani gurur duyuyorum yani memleketimden böyle bir adam çıkmış. Hani bunun nereli olduğu, hangi partili olduğu da benim için önemli değil. Çok şükür yani dünya standartlarında bir lider yani. Herkese de sözünü geçiriyor. Daha düne kadar böyle el pençe divan geziyorduk yani. Milleti kaileye alınmıyorduk. Onurumuzu, şerefimizi, gururumuzu geri aldı ya. Hataları yok mudur? İnsan Allah yapımı kulu yani. Herkesin vardır. Ama önemli olan geniş tabloya bakmamız lazım.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun. yirmi beş. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi hiçbiri değil aslında. Hiçbiri değil. Ne bu memleketin bu hali nedir yani? Bu sefer galiba AK Parti'ye atmayacağız. Başkasına atacağız.
İmamoğlu'nu atar mısın?
Galiba atacağız. Atacağız galiba.
Mecburiyetten.
Ya zaten bu memnun değiliz yani. Bu atacağız galiba. Başkasını atacağız yani. AK Parti bitti artık.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tunisien, moi.
Okay, thank you. Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Gel abi, nereye? Beyefendi merhaba. Abi merhaba. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Ondan başkası yok abi be.
Sağ olun. Abimin vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.